Bir tane bomba aldım ama kapıyı açmam lazım. Bir sürü şeyim kalmadı. Vallahi bir sürü şeyim kalmadı, yemin ederim. O bombam kalmadı. Bir tane bombamla yapmam lazım. Bakacağım ilk önce. Kimse yok. Galiba. Allah'ım sabırlar versin. Gireyim mi bilmiyorum. Oy abi. Patlatıyorum. Patlatıyorum. Kimse yok değil mi? Bakacağım şu an, kimse yoksa bakacağım. Allah, orada birisi var. Aldatıldım. Saçmaladın abi. Aldatıldım ne diyor? Ne diyor lan? Oğlum ne diyor lan? Aldatıldım ne demek? Abi. Gözünüzü seviyorum, şunu aç. Ay, açacağım zaten. Bombayla açacağım. 3 2 ama ben de patlatmayayım he. 1. Açılmadı. Bu açılmadı la. Ana. Ana. Gitti la boşa. Gitti la. La tuzakmış. Bütün görevlerim gitti boşa. Aa, bütün her şeyim rezil oldu. Ben ne yapacağım? Ulan akşam bir gireyim. Akşam gireceğim lan. Aman cinler falan basar. Ama gireceğim, yapacak bir şey yok. Ben korkak birisiyim lan. Bekleyeceğim burada. Bekleyeceğim. Bana ne bekleyeceğim. Bana ne. Bana ne.